Evet arkadaşlar, ben Ali Osman Ozakgun. Bugün size Samsung S4 arkadaşlar nasıl yazılım atılır onu göstereceğim. Bildiğiniz gibi Samsung S4 arkadaşlar Samsung'un en çok sattığı cihazlardan biri. Eski bir model bir cihaz ama gene de piyasada çok kullanılıyor, çok tercih ediliyor. Kolay bir cihaz. Bir zamanların en çok satan cihazlarından biriydi. Şimdi bunun için önce arkadaşlar bir Google sayfası açıyoruz. Yeni bir sayfa, yeni bir pencere açıyorum. Yeni Google Chrome açıyorum arkadaşlar. Buraya iki tane programa ihtiyacımız var. Bunlardan biri arkadaşlar Frija. Frija programı bizim Samsung S4'ün yazılımını indirecek olan uygulama. Bir de arkadaşlar diğer uygulamada Odin programı. Bu Odin programı da arkadaşlar indirdiğimiz yazılımı telefona atmamıza sağlayacak olan program. Önce Frija programını indiriyorum arkadaşlar. Bakın. Frija diyorum. Bu XDA Tool arkadaşlar. Bu işleri yapan arkadaşlar bilir. XDA Tool'un bir uygulaması bu. Onun sayfasında yayınlanıyor. Buradan 1.4.3 versiyonu varmış. Son versiyon arkadaşlar. Onu indirdim. Şöyle masa üstüne bırakacağım. Bir işlem bitsin. Bitti. Masa üstüne bıraktım. Gördüğünüz gibi masa üstünde. Şurada. İkinci uygulamamız da arkadaşlar Odin programı. Odin Download dememiz yeterli arkadaşlar. Buradan giriyoruz ve burada Odin, bakın en üstte 3.13.1 var. Ona tıklıyorum arkadaşlar. Burada yine 3.13.1'e tıklıyorum. Bakın burada altta arkadaşlar burada 3.14.1 versiyonu var. Onu indiriyorum. Ona da download dedim arkadaşlar. Bunlar küçük program, hızlı şekilde gelecektir arkadaşlar. Onu da masa üstüne aldım. Şimdi burada işimiz bitti arkadaşlar. Yapacağımız ilk iş Frija programını sağ tuşa tıklayıp açıyorum masa üstüne. Bakın geldi ve Frija uygulamasını çalıştırıyorum. Sizin bilgisayarınızda Frija uygulaması açılmazsa arkadaşlar bununla ilgili Visual Basic ve Visual C ile ilgili bazı eklemeler var. Onları zaten ekranda gösteriyor. Onları indirip kurarsanız çalışacaktır. Arkadaşlar bakın şu üst bölüme. Bakın ben burayı siliyorum. Şimdi daha önce indirdiğim için siliyorum arkadaşlar. Buraya cihazın modelini yazıyorum. Peki cihazın modelini nereden öğreneceğiz? Cihazın modelini arkadaşlar cihazın arkasından orada yazıyor. Şöyle GT, benim S4'ün modeli GT-I, şöyle yapalım, i9500 yazıyorum arkadaşlar. Bu CSC bölümünde arkadaşlar bu satıldığı ülkenin kodunu yazıyorum arkadaşlar. Türkiye'nin kodu TUR. Ama mesela siz Fransa'da ya da Avrupa ülkelerindesiniz. Orada da arkadaşlar XSG koduyla arattırabilirsiniz. Ama ben TUR olarak bunu arattırıyorum arkadaşlar. Check update yapıyorum. Evet arkadaşlar, check update'imizi yaptık. Gördüğünüz gibi burada cihazın modelini görüyorsunuz. Bakın onun son versiyonu buradan gösteriyor size. Hangi versiyon olduğunu, en son versiyonu. Bakın burada Android 5.0.1'miş son versiyonu. Burada kaç GB olduğunu, dosyanın kaç MB olduğunu ve burada da dosyanın ismini gösteriyor. Ben bunu download dediğim zaman arkadaşlar masa üstüne bu dosya isminde bir dosya oluşturacak ve indirmemizi başlatacak. Şimdi download diyorum arkadaşlar.
Böyle masa üstünü seçiyorum. Masa üstüne kaydet diyorum ve arkadaşlar download'umuz başladı. Bakın download started dedi. Ve yavaş yavaş arkadaşlar bunu ilerleyerek sonuna kadar götürecek. Biraz bekleyelim. Bekledikten sonra arkadaşlar zaten işlemimiz bitecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dosyamız indi. Bakın masa üstüne buraya oluşturdu dosyayı. Burada download complete yazdığını görüyorsunuz. Bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu sağ tuşa tıklayıp arkadaşlar masa üstüne çıkartıyorum. Tümünü evet diyorum. Daha önce çıkarmıştım. Tekrar sizin için çıkartıyorum. Ayrıca burada Odin programımızda arkadaşlar sağ tuşa tıklayıp onu da açıyoruz. Bekleyelim arkadaşlar. Yazılımımız çıksın. Evet. Yazılımımız çıktı arkadaşlar. Ayrıca Odin programımızı buraya açmıştık. Şimdi Odin programımızı çalıştırıyoruz. Şöyle çalıştıralım arkadaşlar. Masa üstünü seçiyorum. Şöyle yapalım. Tekrar Odin programımızı çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Odin programımız açıldı. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yazılımımız tek dosya. Bakın şurada. Bu DLL dosyasını saymıyoruz arkadaşlar. Bu yazılım dosyamız şuradaki bu tar dosyası. Eğer 4 parça olsaydı arkadaşlar buradan bootloader'ı, AP'yi, CP'yi hepsini komple seçecektik. Fakat sadece AP'yi seçeceğiz şu an çünkü tek yazılım. Şöyle masa üstünü seçiyorum ve kendisini seçtim arkadaşlar. Şimdi önce programını bir check yapacak. Check yaptıktan sonra arkadaşlar buraya gelecek. Buraya geldikten sonra da arkadaşlar telefonumuzu bağlayıp yazılımımızı atacağız. Evet, gördüğünüz gibi dosyamızı seçti. Şimdi cihazımızı bağlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada yapmamız gereken cihazımızı download modu alacağız arkadaşlar. Download modu almak için yapmamız gereken arkadaşlar şu. Pilimizi takıyoruz. Önce bir çıkartıyoruz arkadaşlar ve pilimizi tekrar yerine takıyoruz. Orta tuş, ses kısmına ve açma tuşuna birlikte basıyoruz arkadaşlar. Ve ekrana cihazımızı download moda sokuyoruz. Gördüğünüz gibi bakın download mode geldi. Burada volume up diyerek devam edeceğiz ya da volume down diyerek arkadaşlar iptal edebiliriz. Ama biz volume up deyip devam edeceğiz.
Evet, volume up deyince arkadaşlar download moda girdi. Buradan kablomuzu takıyoruz arkadaşlar. Şöyle takacağım. Evet, duydunuz zaten sesi. Cihazımız, bilgisayarımız cihazı gördü. Burada bakarsanız arkadaşlar bu bölümde de şurada bakın cihazın COM5'te bağlı olduğunu söylüyor. Burada yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Dosyamızı seçmiştik. COM5'te de bunun bağlı olduğunu gördüğümüz gibi arkadaşlar Start tuşuna basacağız ve yazılımımızı başlatacağız. Start tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bakın bu bölümden hangi bölümlere yazılım attığını görebiliyorsunuz. Buradan da arkadaşlar hangi bölüme yazılım attığını görebilirsiniz. Ayrıca telefonun ekranından da arkadaşlar bakın alt bölümden de buradan da yazılımın ilerlemesini görebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Yazılımımız bir yüklensin. Yüklendikten sonra arkadaşlar detaylarını devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız açıldı. Yazılımımız tamamlandı. Basit bir işlem. Hepinizin kolaylıkla yerine getireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı arkadaşlar, bana destek olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin diye günler diliyorum arkadaşlar.